Tank mürettebatıyla alakalı info. Çok özür dilerim, göremedim. Şöyle örnek veriyorum. Hemen bak, hemen izah edeceğim sana, hemen anlayacaksın. Bak şimdi önüne bir tane tank aldın, tamam mı? Bu tankın bir içeriğine bakıyorsun. Aslında hepsine aynı şey veriyorsun ama bir istisna var. Bak. Bu tankı önüne aldığın zaman ne diyor burada? Yükleyici diyor. Yani bu bu tank e, bir personel tarafından mermi atıyor. Bir e, mürettebat sayesinde dolduruyor. Tamam mı? Bir de şöyle bir araç göstereyim sana. Bak burada yükleyici yok. Neden biliyor musun? Çünkü bunun topu otomatik yükleyici. Otomatik yükleyici olduğu için otomatik yükleyiciye vermene gerek yok. Şöyle yapıyorsun. Mesela mürettebata geldin. Bu otomatik yükleyici olduğu için bak. Önce yukarıdaki verdiklerime şu an bakma. Otomatik yükleyici olduğu için zaten burada uyarı çıkıyor. Diyor ki buna bir şey vermen bir şey katmaz sana diyor. Hani buna vermene gerek yok diyor. Versen de bir şey değişmez diyor. Yani bu otomatik yükleyici olduğu için hep dört saniyede ateşleyecek. Örnek veriyorum. Onun haricinde manuel yükleyicisi olan, yani bir personel tarafından yükleyicisi olan bir tank kullanıyorsan mürettebata giriyorsun, tamam mı? Sana tavsiyem ilk önce yükleyiciyi fulle. Neden? Çünkü ne kadar hızlı yüklersen o kadar kârdasın. Atış gücün daha fazla artar. O yüzden bir mürettebat ikmali, şey mühimmat ikmalini bir fullüyorsun, tamam mı? Yükleyici bölümüne gelip. Bu yükleyici dediğin senin şu personelin içindeki şu adam. Bunun nitelikleri. Buna geliyorsun. Sana tavsiyem ilk önce bir mühimmat ikmalini fullüyorsun. Bunu fulllediğin zaman örnek veriyorum, sallıyorum. Bak şurada beş nokta sekizmiş ya. Atıyorum bu eskiden altı saniyeydi, yedi saniyeydi. Sallıyorum, sayılara takılma. yedi saniyeydi. Sen bunu fulllediğin zaman sallıyorum beş nokta sekize düşüyor senin yükleme süren. O yüzden eğer otomatik yükleyicili bir araç kullanmıyorsan, manuel yükleyicin varsa, yani personelin yüklüyorsa mühimmatı, ilk önce yükleyiciye gelip mühimmat ikmaline veriyorsun. Sonrasında ee, nişancıya gelip hedeflemeyi fullüyorsun. Daha keskin atışlar için. Çünkü oyunda şöyle bir şey var. Sen cross'u getirdin. Hesaplamayı da yaptın. Ateş ettiğin anda aslında yüzde yüz o cross'a gitmiyor. Onun da böyle hafif sap, sapma payı var. Çok hafif. Onu genellikle otuz milimetrelik, yirmi beş milimetrelik şeylerde çok daha fark edersin. Otomatik şeylerde. İlk önce bir hedeflemeyi fulle. Tamam mı? Nişancının hedeflemesini fullledikten sonra tank komutanına geç. Sonra da liderliği fulle. Bunu fulllediğin zaman diğerlerini de boostluyor. Diğer mürettebatları fullüyor.
Sonrasında sürücüden başlarsın. Hepsinin saha onarımı var ya bak, saha onarımı, saha onarımı, saha onarımı. Bu saha onarımlarını fulle. Bu da ne işe yarıyor? Oldu ya mesela bir yerden kritik hasar yedim, motorun bozuldu, paletin attı, bilmem neyin bir şey oldu. Bozuldu yani, tamir yapacaksın. Eğer saha onarımına verirsen bu e, tamir süreni biraz daha aşağı çekiyor. Yani sen bunlara vermezsen atıyorum bir paletin kırıldığı zaman kırk beş saniyede tamir ediyorsan, eğer bunların hepsini fulllediysen bu kırk beş saniyelik tamir süren senin atıyorum yirmi iki saniyeye düşüyor mesela. Sonrasında da bütün hepsine, bu nişancı, sürücü, tank komutanı, yükçü hepsine dayanma gücünü fullersin. Bu da fight durumunda bayılmamasını sağlıyor. Duruma göre ölmemesini sağlıyor. Onun sonrasında da diğerlerine verebilirsin. Diğerleri çok aman aman böyle senin e, oyun içerisinde hissedebileceğin şeyler değil. Aşırıya kaçmıyor yani. Dediğim gibi ilk önce gelirsin. Eğer tankında otomatik yükleyici yoksa otomatik yükleyici yoksa bir şunu fulle. Sonra nişancıya gel, hedeflemeyi fulle. Sonra komutana gel, liderliği fulle. Sonrasında bütün hepsi, bütün mürettebatları saha onarımını fulle. Sonrasına takıl. Böyle bir basit bir info verebilirim. Bu şekilde ilerlemen gayet doğru olur. Ama şunu unutma. Atıyorum Rus oynuyorsun. Geldin buraya. Mürettebat dedin. Bak. Ben bunu vermemin sebebi çok eskilerde otomatik yükleyici yoktu. Ama mesela bu tankı oynuyorsan otomatik yükleyiciye, yani müret, mühimmat ikmaline versen de vermesen de bu sabit her zaman altı nokta beş dolduruyor kardeşim. Yani otomatik do- doldurucu varsa yüklemeye vermiyorsun. Net info. Yani bu şekilde herkesin kafasındaki soru işaretlerini kaldırdığımı düşünüyorum. Hatta buranın da ben klibini alayım, YouTube'a atayım. Herkes yararlansın. Bilgi paylaştıkça çoğalır.